Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Açılımımız zamansız bir zamana aittir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisini alır. Kolektif bir bakımdır. Kanalıma abone olan, beğenen, yorum yapan herkes bu kolektife dahildir. Konumuz sessiz kaldı, acaba takipte mi? Hemen konumuza geçelim. Bu kişi doğrudan belli etmese de senin ne yaptığını kontrol eden, arada bir profiline bakan ve değişiklikleri fark eden biri aslında. Seni gizli gizli izliyor. Engellediyseniz de fake hesaplardan bakıyor olabilir. Paylaşımlarınızı görüyor. Çok fazla gizli takip enerjisi var. Sadece bakmakla yetiniyor şimdilik. Sana hissettirmek istemiyor. Bu kişi arada profilinize girip sessizce kontrol ediyor, çıkıyor. Hikayelerinizi izliyor. Siz paylaşım yapınca kalbi hızlanıyor. Çok merak ediyor sizi. Ama dediğim gibi belli etmek istemiyor. Meraklı biri gibi gözükmek istemiyor. Takibin nedenine bakacak olursak, seni kaybetmek istemiyor. Seni uzaktan gözlemleyerek aranızdaki duygusal bağı koparmayı tercih etmiyor. Ve bazen sizi inanılmaz kıskanıyor. Sizi kaybetmekten deli gibi korkuyor. Hayatınıza yeni birini almanızdan çok korkuyor. Takipçi sayınıza varana kadar dikkat ediyor. Bu falın öne çıkan burçları ise Aslan Burcu olabilir, Oğlak Burcu, Boğa Burcu ve belki İkizler Burcu olabilir, olmayabilir de. Siz lütfen kendinize uyan kısımları alın. Yeni bir falda görüşmek üzere.